Good Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün e, Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı e, şey tek komut bloğu ile yapabilecekleriniz. E, bu serinin ilk videosunda size tek komut bloğu ile nasıl flash olacağımızı, yani çok hızlı olacağımızı. Bu aslında bir mod ama e, tek komut bloğunda da oluyor. Size bunu göstereyim. İlk gerekli malzemeler, bir tane tabii ki komut bloğu. E, şöyle alınıyor komut bloğu. Furkan adınızı yazın. Minecraft. Ha, boşluk bırakmıyoruz. İki nokta üst üste command block. Ha, böyle yazdığınızda size bir komut bloğu veriyor. Tabii bundan başka gerekli malzemeler de var. E, hemen e, söyleyeyim size. dört tane iron block. E, şey, bir iki tane şey redstone block. E, şey dört tane simya standı, bir tane altın parçası ve son olarak bir tane kırm Aha, kırmızı yün. Bunlar e, gerekli malzemeler arkadaşlar. Şimdi ilk bunu buraya koyuyorsunuz. Buna e, şey konsol komutuna benim altta vereceğim yerde bu e, şey var. Bunu alıp yapıştırdığınızda böyle bir şey oluyor. Sonradan e, redstone bloğunu yanına koyuyorsunuz ve o oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Ben şimdi hemen bir, hatta böyle kalayım aynen. Allah, tam yanımda oluştu. Şimdi bunun yapımcısı by e, şey It's It's Xander. E, buraya basıp bunu aleti yok yok edebilirsiniz ama biz yok etmeyeceğiz. Şöyle, ha. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereyim bu malzemelerle. Şöyle bir yer açıyorsunuz. Şöyle ha. Yanlarına demir blokları, sonra ortasına bunu, sonra yanlarına yine şey simya standını. Ben hemen e, şey Game Mode sıfıra yanlış yazdım, pardon arkadaşlar. Tövbe tövbe. Ha. Game Mode sıfır. Game Mode sıfıra girdim. Sonradan tek yapmanız gereken bunun içine girmek. İçine girdiğinizde e, yanacaksınız. Diyor craft a flash ring e, to active your e, bir şey işte bir şey bir şey. Sonra flash olmak, daha flash olmadık tabii ki. Flash olmak için e, bunlar da gitti. Bu e, altın parçasıyla şu yünü atıyorsunuz ve size flashing ring veriyor. Peki bu flashing ring'ı nasıl kullanacağız? E, iki kere F beşe basıyoruz. Sonra da şöyle yapıyoruz. Sonradan Q'ya bastığımız anda flash oluyoruz arkadaşlar. Hemen F beşe yine basalım. İşte şu an flash'ız arkadaşlar. E, şunu hemen şöyle yaptığımda tam oluyor. Şöyle yapayım yüzüstü. Heh. Gördüğünüz gibi böyle e, şeylerin, Allah ne oluyor? Ha. İçinden öyle şeylerin içinden geçtiğinizde de böyle oluyor da ben burada takıldım ya.
Ne oluyor? Gitmiyor. Ben burada takıldım. Şu içinden geçtik ya, herhalde onun için takıldım. Şurayı bir kesebilirsek. Şurayı mı keseceğiz? Ne oluyor? Şurayı keselim. Ha, takılmışız. Böyle hızlıca gidebiliyorsunuz arkadaşlar Flash olarak. Fla, Flash da zaten şeyde gidemiyor doğruca. Şu ikisini atalım. Flashing Run da yaptığımız gibi. Böyle hıp hızlıca fla, Flash gibi gidebiliyorsunuz. Böyle şey iki blok üstünde bazen ışınlanabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Ha, bakın ışınlandım şu an bir yere. Bakın oradan oraya geçtim. Gördüğünüz gibi çok hızlı arkadaşlar. E, bu da bu böyle bir videoydu. E, bu Allah yine ışınlandık. Denize ışınlandık. Bu videoda size şey tek komut bloğu ile flash olmayı gösterdim. Hala flash'ız. Flash olduğumuzda bize şeyler veriyor. Elbiseler, kırmızı şeylerden elbiseler veriyor. Bir de Flash'ın yüzüğünü veriyor. E, dediğim gibi yaparsanız siz de böyle flash olabilirsiniz. Şöyle hızlıca gidebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, şey beğen, like butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.